Hafta başı ne demiştik? Perşembe gününe doğru Amerika'daki büyüme, gayri safi milli hasıla verilerine göre piyasalarda bir sallantı olabilir, geri çekilme olabilir demiştik. Bugün son yirmi dört saatte elli elli beş milyar dolarlık bir çekilme oldu kripto para piyasalarında. Yani pazar hacmi elli beş milyar dolar civarında düştü. Ee, karışık sinyaller alıyoruz ki zaten önümüzü göremeyeceğimizi söylemiştik. Hadi gelin isterseniz bugün bir hafta ortası değerlendirmesi yapalım Perşembe gelmeden. Bir de DeFi tarafında, merkeziyetsiz finans tarafında önemli gelişmeler var. Sizlerle onları paylaşayım. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi umarım keyifler yerindedir. Piyasa biraz karışık seyretmeye başladı ama kanalımı takip edenler zaten bunun böyle olacağını biliyorlardı. Ben çok önümü net görmeden pozisyon açmayı seven bir insan değilim. O yüzden şu an işte aportla bekliyorum. Öyle aman aman bir alım satımım yok. Sadece işte gün geçsin, vakit geçsin diye işte biraz bir şeyler yapıyoruz. Çünkü işte yasaklar gelecek, gene eve kapanacağız. üç hafta yapacak başka bir şey yok yani. Hani evden çıkamayacağımız için orada e, trade'den başka bir şey yok. Bakalım e, bizim piyasalardaki sokağa çıkma yasağı, eve kapanma, tam kapanma küresel piyasalarda kripto paraları yükseltecek mi? Çünkü bir önceki şeyde e, ne derler, rally'de bizim etkimiz çok büyüktü. Ama biliyorsunuz ülkemizde birkaç tane yerli borsa battı, birkaç işte dolandırıcılıktan kaçtı. Bununla bir yerli yatırımcının işte şey piyasaya olan güveni sarsıldı. O yüzden ilginç günlerden geçeceğiz. Daha büyük haberlere gelelim. İşte Fed tarafında, daha doğrusu Amerika tarafında işte gayri safi milli hasıla beklentileri var. Burada Amerika'da beklenenden daha çok enflasyon oluşacak diye bir korku salındı piyasaya. Ki keza bugün işte Amerika piyasaları ve küresel piyasalar karışık açıldı. Ama future'lar zaten düşüşte. O yüzden hani yarın bu işte ne derler düşüşlerin devamı gelebilir. Yani hafta başında dediğim korku devam edebilir. Orada bir de çok ilginç bir tablo var. Bugün sizinle onu paylaşacağım. Bir de işte altcoin'lerle ilgili özellikle DeFi tarafında önemli gelişmeler var. Hafta ortası analizimizde biraz da onlardan bahsedelim isterseniz. Başlamadan önce bugünkü videomuzun bir sponsoru var ki hoşuma gitti. Yani hani biliyorsunuz ben reklama reklam diyen bir adamım ama e, bazı reklamları ben de beğeniyorum. Yani güzel projeler, güzel platformlar karşımıza çıkıyor. E, Bugünkü platformumuz da B S C pad nokta com arkadaşlar. B S C Pad, Binance Smart Chain Pad olarak da şey edebilirsiniz, açabilirsiniz. Ne yapmışlar bu adamlar? Çok hızlı bir şekilde özetleyeyim. Biliyorsunuz biz dao Maker'ın işte sponsor olduğu, işte arkasında durduğu işte yeni coinlere, projelere yatırım yapıyoruz değil mi? Bu dao Maker kendi dao token'ıyla talep topluyor. Ondan sonra işte o coin'den alokasyon alıyoruz bir miktar, hakkımız kadar. Sonra tahtası açıldığında böyle bir günde ona da katladığı oluyor, kırka da katladığı oluyor. Ya da ilk haftasında çok güzel bize kısa vadede para kazandırıyor. Böyle yeni yeni projelerin arkasında duruyorlar.
E, onlarla beraber bize de para kazandırıyorlar. Aynı şeyi bu adamlar sadece Binance Smart Chain, yani işte Binance'in blok zinciri üzerinde yapmışlar. Bunlar da işte hoş buldukları blok zinciri projelerine şey ediyorlar, kendi platformlarında talep topluyorlar. Ön talebe girmenin çeşitli yolları var, işte gümüşten platine, altına paketlere bölmüşler. Orada işte girdiğiniz paket karşılığında işte belli bir alokasyon alıyorsunuz yeni çıkacak coinlerden. Sonra o da işte PancakeSwap'ta ya da başka bir borsada listelendiği zaman siz ucuzdan çok daha önden aldığınız için çok güzel para kazanıyorsunuz. Benimle performansları paylaşmışlar. Son zamanlarda yaptıkları işte yeni token public sale şeylerinde, satışlarında. Şimdi burada en kötüsü bile bugün beş kat, hatta pardon affedersiniz dört kattan fazla getirmiş. Mesela en kötü şu an gördüğüm dört nokta on bir x. O da bugünkü fiyatlardan. İyi günlerinde on bir kata kadar çıkmış mesela. Şey Kelvin diye bir proje, K E L. Ee, B S C Pad'in kendi token'ı mesela işte dao Maker'ın D A O'su gibi. Ee, şimdiye kadar bugünkü fiyatlardan yüz, yüz altmış beş kat yapmış. İnanılmaz bir rakam. İyi günlerinde de üç yüz yirmi dokuz kata kadar çıkmış ki bunlar çok kısa süreler yani. Hani bu anlattıklarımız birkaç aylık hikayeler. Onun dışında doksan bir kat katlayan var. İşte şimdiye kadar yirmi dört kat katlayan var. B S C Station diye. Blind Boxes diye bir şey var. seksen kata kadar çıkmış. Şimdi ölüsü dokuz kat yukarıdaymış. O yüzden ne güzel bir şey. Binance Smart Chain ve PancakeSwap bizim ülkemizde de popüler. O yüzden ilgili linklerin hepsini aşağıda bırakıyorum. Oradan platforma bakabilirsiniz. Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Nereden nasıl bu işte ön satışlara girebilirsiniz. Hepsinin bilgisi aşağıdaki linklerde mevcut. Muhakkak göz atın. Şimdi küresel piyasalarda çok enteresan bir şey oluyor. Yani aslında birkaç senedir e, bizim tahmin ettiğimiz şey bugün artık gerçeğe dönüşmüş durumda. Hani biz hipotez gibi konuşuyorduk bundan ama bugün kuram olarak e, hani kendini ispat etmiş durumda. Olay da nedir? Pazartesi günü anlattığım gibi, şimdi biliyorsunuz işte bu iki bin sekiz krizinden beri başta Amerikan Merkez Bankası Fed olmak üzere merkez bankaları ekonomileri canlı tutmak için faizleri neredeyse sıfıra çektiler. Avrupa'da negatif faiz veriyorlar, işte para basıyorlar. Yetmedi, pandeminin etkilerini azaltmak için işte hem bu hamlelerini iyice arttırdılar hem de mesela Amerika'da Fed varlık alımlarına başladı. Onlar da hisse alarak orada borsayı yüksek tutmaya başladılar. Yani böyle bir para bolluğu içerisinde güç bela modern ekonomiyi ayakta tutmaya çalışıyor merkez bankaları. Orada Fed Başkanı Powell diyor ki işte enflasyon istediğimiz seviyeye çıktıktan sonra biz frene basarız, her şey normale döner diyor. Ama bir sürü buna karşı yorum çıkmaya başladı. Çünkü diyorlar ki siz affedersiniz bunun cıvığını çıkardınız. Bu enflasyon değil, hiper enflasyona sebep olacak. Çünkü hem üretim yok, orada işte şey arz sıkıntısı var. Ondan sonra siz böyle para basıyorsunuz piyasaya, talep bolluğu yaratıyorsunuz. Aradaki uçurum iyice genişliyor ki yarın şimdi Amerika'da gayri safi milli hasıla açıklanacak. yüzde yedi gibi bir çeyreklik büyüme bekleniyor. Hani bu bayağı hiperenflasyon artık geliyor. Amerika'da beklenenden çok enflasyon olacak korkusu yarattı. E bu da e, Fed'in tamam artık enflasyon yarattık, işte Faizleri yavaş yavaş arttıralım. Ondan sonra bu quantitative easing'e, para basmaya biraz ara verelim. Varlık alımlarını durduralım gibi ani bir frene basma hamlesi getirebilir korkusuyla şu an piyasalar satışa dönmüş durumda. İşte demin bahsettiğim gibi Investing'den yeni baktım. Future'ların hepsi düşüşte. Bugün de karışık açıldı küresel piyasalar. O yüzden hani böyle bir korku var. Ee, ama şurada tezat olan, ilginç olan nedir biliyor musunuz? Ee, yani dün Investing'den bana elli tane mesaj geldi, notification geldi uygulamasında. İşte bilançolar açıklanıyor biliyorsunuz. Amerika'daki şirketler karlılıklarını, şeylerini açıklıyorlar. Ee, işler iyiye gidiyor orada. Yani şey, gördüğüm firmaların hepsi beklentinin üstünde kar açıklamışlar. Yani hani işler toparlıyor, biz normale dönüyoruz, işlerimiz düzeliyor e, kafasındalar. E bu ne demek oluyor? Aslında ekonominin iyiye gittiğine işarettir değil mi? Yani şirketlerin tekrar karlılıklarının artması, gelirlerinin artması. Ama bakın e, küresel piyasalarda bu satış olarak yorumlanıyor. E bu da neye sebep veriyor? İşte demin dediğim gibi bizim hipotez neden kuram oldu? Ee, burada Fed'ler iki bin sekizden beri piyasalara o kadar çok para bastılar ki ve sıfır faizle o kadar çok para bolluğu, likidite bolluğu yarattılar ki piyasa artık buna bağımlı kal-, al-, kalmış durumda. Yani bildiğiniz eroin bağımlısı gibi piyasalar artık Fed'lerin bedava para vermesini, basabildiği kadar para basmasını, faizleri hep sıfırda hatta negatifte tutmasını istiyorlar. Ee, firmalar karlılık açıklıyor, büyüdük diyor. Ona rağmen Fed işte şimdi faizleri arttıracak korkusuyla kimse şey etmiyor yani hani e, piyasalara güven vermiyor. Bu hisseleri, kar eden firmaların hisselerini satmaya devam ediyorlar. Yani burada böyle çok ilginç bir dinamik oluştu. Ve bu nasıl e, şey edecek, sonuçlanacak, bu düğüm nasıl çözümlenecek? Piyasaları tekrar normale döndürebilecekler mi? Bu işte para basımlı bağımlılığından kurtarabilecekler mi? E, orası muallak. Ama orada şunu çok net söyleyebilirim. Çok can yanacak. Yani çünkü Fed yeter artık ben frene basıyorumun en ufak sinyalini verse orada e, piyasalar yerle bir olacak. Ki en başta da bizimki gibi küresel e, aman risk iştahı yüksek piyasalardan para çekilir. Bugün dikkat ederseniz kriptolarda işte elli elli beş milyar dolarlık bir ufalma oldu diyorum. Altında düştü, gümüşte düştü. İşte yani şey e, getirin adını e, böyle para tekrar Amerika'ya doğru çekilme sinyalleri vermeye başladı. Dolar endeksi yükselişte, e, işte Amerika devlet tahvilleri, e, onların işte şeyleri, faizleri yükselişte ama borsalar düşüşte. Hani bunun devamı gelebilir Fed orada yeter artık diyecek olursa. E, ki ben zaten orada hakikaten katastrofik bir çöküş olacağını düşünüyorum. Herkes bedava paraya kolay alışır. O yüzden hani biz Fed eskisi gibi normale döneceğiz der, dedi mi piyasalar bunu çok sert cezalandıracaktır. Merkez bankaları da eli mahkum tekrar <laughs> para basmaya başlayacaktır uzun vadede. E, ya da yani yeni bir ekonomik modele mi geçelim falan yani gibi daha da büyük radikal tartışmaların önünü açacaktır. O yüzden e, yani çok çok enteresan günler yaşıyoruz şu son e, iki bin sekizden bu yana işte ne ediyor? on iki on üç senedir e, O yüzden işte şey, ben hani bir de bunun artık zurnanın zart dediği yere gelmiş durumdayız. Bakalım yarınki verilerden sonra piyasalar nasıl tepki verecek ama dediğim gibi yani şey artık uçurumun ucundayız küresel ekonomi olarak. Burada bir balonların patlaması lazım artık. Hani kriptolardan bahsetmiyorum burada. Çünkü Amerikan borsalarında özellikle teknoloji hisselerinde de ciddi bir şey var, balon var. Artık bunlar bir yerde patlayacak gibi duruyor. Şimdi gelelim kripto piyasalarına. Ee, tamam hani Perşembeden, Perşembe açıklanacak verilerden dolayı e, biraz tedirginim, temkinliyim diyorum ama bizim piyasa tam gaz çok ilginç gelişmelere gebe olmaya devam ediyor. Nedir bunlar mesela? Ee, biliyorsunuz kanalda Nisan'ın başında Verasity diye V R A kısaltması bir token anlatmıştım ve tavsiye etmiştim ki o zaman fiyatı iki sentin azıcık altındaydı. Ee, bu beş sentlere kadar çıktı. Bize kısa vadede işte iki buçuk kat para bıraktı. Ee, sonra biraz düzeltti. Orada geri çekilme oldu. Şimdi tekrar gaza basmaya hazırlanıyor. O yüzden dikkat etmenizi öneririm. Çünkü e, Verasity dediğimiz proje O K X'te, dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri olan O K X'te listeleniyor artık. E, ve O K X'te hani bu listelenmenin şerefine çok büyük bir kampanya başlatmış. Tam dört yüz bin dolarlık V R A dağıtıyorlar e, işte borsaya da V R A ile işlem yapanlara. Şartlar değişik. Yani orada önceden V R A aldıysanız mesela bir Gate nokta i o borsasından O K X'e getirin diyorlar. E, getirdiğiniz karşılığında işte belli bir V R A bonusu alabilirsiniz diyorlar. O K X üstünden al sat yaparsanız, hacim yaratırsanız ona göre bonus alırsınız diyorlar. Hepsinin linkini aşağıda bırakıyorum. O K X ile ilgili o promosyon linkine tıklayıp bu dört yüz bin dolarlık Veracity'den nasıl payını, payınızı alabilirsiniz. Elinizde hazır varsa onları nasıl kullanabilirsiniz. Hepsi anlatılıyor. O K X'e de üye değilseniz yine aynı linkten üye olabilirsiniz. Onun dışında bir de Franklin diye bir proje Çin'den, daha doğrusu hani Çinli bir ekip pazarlamasını üstleniyor. Aslı nereli Franklin'in tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle Çinlidir. Ee, ama daha önce de böyle çok ufak altcoin'i çok büyütmüş bir ekip olduğu için benim radarıma takılmıştı. Ee, Franklin'de de e, bir gelişme olacak gibi. Çünkü işte o da e, beşe katladı çok kısa bir sürede biz bahsettikten sonra. Şimdi ama e, bir yüzde elli dumping e, durumunda işte e, yirmi sentin pardon iki sentin az çok az altında e, şey diyor, işlem görüyor. Buradan tekrar bir rally yapabilir kriptolarda işler iyi giderse. Çünkü e, şeyde de Franklin'de de e, tekrar bir büyük bir borsada listelenme haberinin eli kulağında diyorlar. O yüzden hani altcoin sepetlerine bir miktar eklenebilir. E, Franklin'in kısaltması F L Y. E, onu da işte Bitsy borsasında bizim çok sevdiğimiz zaten ilk orada yayınladılar. Şimdi ama Gate nokta i o'da da listelendi. Ki zaten fiyat on altı Nisan'da Gate nokta i o'da listelendikten sonra uçtu. Yani hani e, bir sentlerden dört küsür sentlere, beş sentlere çıktı hızlı bir şekilde. Şimdi yeniden bir O K X gibi bir borsa açıklayacak olurlarsa aynı hareketin benzerini yapacaktır diye düşünüyorum. E, F L Y'de almak isterseniz onu da Gate nokta i o'dan ya da Bitsy'den alabilirsiniz. Onların linkini de yine video açıklamasına bırakıyorum.
Son olarak da DeFi tarafında olan bitenden bahsedelim dedik. Merkeziyetsiz finans biliyorsunuz bu son rally'nin şeyini, kıvılcımını o çaktı. Geçtiğimiz senenin başlarına doğru. DeFi tokenlarda A A V olsun, işte şey olsun, Uniswap olsun çok ciddi kazançlar sağladık. Ben Uniswap radarımı aldığımda iki küsür dolarlardaydı. İlk günü bir sekiz dolara çıktı. Ondan sonra bir düştü. Öyle bizi batırdın bitirdin, gene bir sürü troll bana dadandı. Ondan sonra Emre Bey yüzünden terste kaldık, yüzde elli şey diyeyim. Bugün ama Uniswap kırk dolar. Yani işte burada sabırsızların bir bir cezalandırıldığını hepiniz tanık oluyorsunuz. Şimdi Uniswap'ta üçüncü versiyon, V üç dedikleri üçüncü versiyon beş Mayıs'ta yanlış hatırlamıyorsam yayına girecek. Bu da tabii Uniswap'ın token'ını, fiyatını beş Mayıs'a kadar olumlu etkileyecektir. Biliyorsunuz burada e, haberler fiyatlanır. Haberin günü geldi mi orada bir satış olur. O yüzden beş Mayıs'ta ya da beş Mayıs'ın hemen öncesinde Uniswap'ta bir geri çekilme olabilir. E, elinizde varsa beş Mayıs'a kadar tutun. Bugünlerde alıp işte bir yüzde on, yirmi, otuz artık ne yapacaksa yatırım şansı için şansınızı deneyebilirsiniz. Ama uzun vade almayı düşünüyorsanız da beş Mayıs'taki fiyat hareketine bakıp ondan sonra Uniswap'a girebilirsiniz. Bu seferki versiyonda şöyle bir ilginçlik yapmış Uniswap'çılar. Şimdi biliyorsunuz hani burada güven arz etmek için e, açık kaynak kodlu geliştiriyorlar platformları. Ama Uniswap'ın örneğinde Uniswap çok güzel, şık bir arayüz olduğu için herkes çaldı açık kaynak kodu üstünden. Aldılar o kodları, aynısını işte e, PancakeSwap diye Binance çaktı, ne bileyim işte SushiSwap diye başkası çaktı bilmem ne. Bu sefer V üçte bunun önüne geçeceğiz dediler. Yani biz burada özgün bir şey yaratmaya çalışıyoruz. Yeter artık, hani çok e, klonu çıktı, kopyası çıktı dediler. O yüzden hani bu da Uniswap'ı diğer e, DeFi tokenlardan, governance tokenlardan pozitif ayrıştırabilir. Ee, orada da öyle bir detay var. V üç demişken, hani işte hazır Uniswap'ı kopyalayanlar demişken SushiSwap'ta da e, ilginç şeyler oluyor. Onlar daha açıklamadılar ama SushiSwap da açık kaynak kodlu olduğu için GitHub'larına baktığınız zaman işte bu kodları güncelledikleri, herkesin oradan denetleyebildiği platformda e, orada da V üçün şeyleri, e, ne derler, kodları güncellenmeye başladı. Yani şeyde de Mayıs ayı içerisinde de SushiSwap'ta da biz de bir üçüncü versiyon yaptık diye bir duyuru olabilir. Bu da onun kendi governance token'ı Sushi'nin fiyatını yükseltebilir. O yüzden bu ara e, tabii bakalım yarından sonra piyasalarda ciddi bir düzeltme, geri çekilme olmazsa altcoin'lerde yine yukarı yönlü bir trend yakalayabilirsek e, DeFi token'larda A A V olsun, işte Y F I olsun, işte bu demin anlattıklarım Uni, Sushi, e, onun dışında PancakeSwap falan, e, bunlar prim yapabilir. E, o yüzden bir süre daha DeFi token'ları şu önümüzdeki birkaç hafta e, göz atmakta fayda var diyorum. Haftalık güncellemelerim de bu kadar. Yani pazartesiden çarşambaya zaten ben e, tetikte olduğum için, öyle çok bir şey yapmadığım için haberlerim de bu kadar. Ama faydalı bulduysanız bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. E, kafanıza takılan, açıklayamadığım, anlamadığınız bir şey varsa ya da herhangi bir sorunuz varsa hepsini yorumlarda sorabilirsiniz. E, önümüzdeki hafta pazartesi yine Çekilişli bir haftalık analiz videosu yaparız. Bu cumartesi bir evde kal sohbet videosu yaparız. Adeti yerine getiririz. Bir de önümüzdeki hafta e, videolardan birinde çok daha büyük bir çekiliş yapacağım. iPhone on iki vermeyi düşünüyorum. Bunu da ilk siz duymuş olun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.